Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Çanakkale'nin Biga ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda giyim sektöründe faaliyetlerini gösteren Elmas Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Elmas Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben ismim Elmas Bozkurt. Elmas Butik, Butik altında, adı altında firmam var. Ee, şu an e, Çanakkale Biga Kapalı Çarşı ikinci kattayım.
Burada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Evet, burada faaliyetlerimizi sürdür- sürdürüyoruz.
Peki Elmas Hanım, tam olarak faaliyetlerimiz nelerdir? Ürünlerimiz nelerdir buradaki?
Ee, şöyle e, söyleyeyim, on beş altmış beş arası, yaş arası e, kişilere hitap ediyoruz. Her yaş hanımefendiye hitap edebiliyoruz. Ee, bunun yanında şöyle söyleyeyim, e, çocuk grupları da bize geliyor, yani istekler yapıyorlar ama maalesef e, butiğimiz küçük olduğu için onlara daha girim, giriş yapamadık.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
İnşallah.
Eminim ki yeni projelerle yerinizi büyüterekten devam edeceksinizdir işinize. Peki ürünlerimiz nelerdir? Neler satıyoruz burada?
Kotlar, e, kumaş pantolonlar, tunikler, ferace grupları, montlar, kabanlar, yani ürün çeşitliliği fazla. Eşarplarımız var. Şal çeşitleri, eşarp, çanta, e, nasıl söyleyeyim, çorap.
Yok yok aslında.
<laughs> Bayağı ürünümüz var.
Tamamen baştan aşağı giyindiriyorsunuz bizleri.
Evet, yani e, müşterinin neye ihtiyacı varsa bizde bulabiliyor.
Peki bu güzel hizmetinizden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlere nereden ulaşabilirler?
E, Çanakkale Biga, Kapalı Çarşı, Kat iki, No kırk bir, Elmas Butik. Bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz Elmas Butiks. Yazdığınızda direkt bize ulaşabiliyorsunuz. İletişim numaralarımız da orada bulunuyor.
Peki Elmas Hanım, sadece Çanakkale halkına mı hizmet veriyoruz yoksa kargo çıkarıyor muyuz?
Tabii ki de kargolarımız da çıkıyor. E, müşterilerimizin isteğine göre Çanak, e, Çanakkale değil, e, Türkiye'nin her yerine kargo gönderiyoruz.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz izleyicilerimize?
E, müşterilerimizi bekliyoruz. E, ilk yeni çıkan ürünleri bizde bulacaklarını düşünsünler, öyle söyleyeyim.
O zaman sizlere çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler ve değerli hizmetler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.